Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça metin okuma derslerimize devam ediyoruz. Bir örnek metin tahlili yapacağız. Aleyke gerekir, en teslüke gitmen, seleke yesluku, en fiil muzari nasb edatı, onun için altı çizilmiş. Nasb edatlarını burada metin, metnimiz belirtiyor özellikle. En teslüke gitmen, turukan kesiraten birçok yol takip etmen gerekir. Niçin? Key sebep bildiriyor. Yekûne tatvir, tatvir geliştirmek demek. Nefsike kendini, şahsiyetini faydalı bir şekilde geliştirmen için birçok yola başvurman gerekiyor. Mitle en tes'a, sa'yesa çalışmak. Fil hayri, hayra çalışman gibi. Ve ted'u ve ileyhi da'a ile bir şey yani sebep olmak. Hayra çalışman gibi veya o hayra giden yollara meyletmen gibi. Ve en tufide min vaktik ve vaktini faydalı bir şekilde geçirmen gerekir. Ve ella tetruke lahzaten minhu fi gayri faidetin ve vaktini bir an dahi olsun faydasız bir şekilde geçirmemen gerekir. Ve mitle en takra'a kitaben. Mesela ne yapabilirsin? Kitap okumak gibi, okuman gibi. En takra okumak. Ve teteallem lugaten, evet, bir dil öğrenmen gibi. Ve tettali'a alel cedidi fil ilmi vel ma'rifeti. İttala'a yettali mutali olmak, yani bir şeye öğrenmek, kavramak. Yeni bir ilim, yeni bir bilgi, yeni bir e, bilgi, ilim e, gibi bir şeyler öğrenmen gibi. وَلَنْ تُحَقِّقَ asla elde edemezsin. Neyi? Ma ol bir şey ki turidu istiyorsun. Ne zaman? اِذَا لَمْ tetruk مَا يُضِيعُ vakteke. Vaktini zayi eden lüzumsuz şeyleri terk etmediğin müddetçe emeline, istediğine nail olamazsın diyor. Ve ikinci metnimizi şimdi okuyoruz. Eyyüheşşâbul kaviyyu. Ey sağlam kuvvetli genç. Teallem, öğren. Evet.
Allim öğret, taallem öğren. Vectehid çalış. Ve amel amel et, gayret et. Li binai şebabike gençliğini inşa etmen için çalış, gayret et. Ve izâ lem tef'al yapmadığında felen tufliha asla başarılı olamazsın. Evet. Yani bu çalışmazsan, gayret etmezsen başarılı olamazsın. İz çünkü la yasilu şabu bir genç ulaşamaz ila ehdafi hedeflerine ennebileti kıymetli değerli e, hedeflerine ulaşamaz. Ve lemmâ yebzul leha bedelev sarf etmek leha o hedeflerine vaktehu ve takatehu vaktini ve gücünü gayretini o kıymetli değerli hedefine sarf etmediği müddetçe bir genç hedefine ulaşamaz. فَلَا تُضَيِّعْ شَبَابَكَ öyleyse gençliğini zayi etme. وَلَا تُمْضِ geçirme umrake ömrünü fil lehvi eğlenceyle geçirme. لِيَكُنْ لَدَيْكَ نِظَامٌ دَقِيقٌ Evet, sen de dakik, muntazam bir e, yol üzere olma olsun olsun. Yani hayatına bir nizam e, olsun, bir program olsun. Ve tebi' bernamecen, bernameç program muhkemen, metin, sağlam bir program izle ve neffizhu bi dikkatin ve onu ince bir şekilde, dikkatli bir şekilde uygulamaya çalış diyor. Evet. E, burada kalalım değerli kardeşlerim.